Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret yar, ben de seni.
Nereye geldik? Dumanudun piknik yerine geldik. Eğlenmeye, muhabbet etmeye. Hep çevremiz güzel yine mutluyuz, huzurlu. Çay içmeye geldik. Çocuğumla, çoluğumla, oğlumla, kızımla, gelinimle, torunlarımla, akrabalarımla geldim piknik yerine, piknik yapmaya geldim. Allah bozmasın. Huzurumuzu, mutluluğumuzu bozmasın.
Selamun aleyküm. Piknik yapıyor. Erdal Bey araba almış. Onun şeyini açıyoruz. Allah razı olsun.
Arabası hayırlı uğurlu olsun Erdal'ın. Kazası belası kullansın inşallah.
Yar ben de seni.
Kutlamaya geldik buraya. Bütün herkese gelenlere teşekkür ederiz. Eniştem de yanımda.
Yayla günlerin nasıl geçiyor?
İyi geçiyor efendim. Uzun, uzun süre değil de Ekim Kasım'a kadar buradayız, evet.
Buradasın.
Her sene geliyor bu zaten.
Doğru. Evin var senin artık.
Var, evim var.
Doğru.
Askerimizi de şeyden aldık, Amasya'dan aldık geldik.
Doğru. Bu da Amasya'dan askerimiz.
Aslında vesile olan buydu. Bizi buraya toplaması.
Ben olmasam hiçbiri gelmiyordu buraya.
Doğru. İyi ki varsın. İyi ki askere gittin Kerem.
İyi ki gittim.
Ha, ha.
Askerliğini nerede yaptın?
Amasya on beşinci eğitim piyade eğitim tugaylığı.
Evet. Ne kadar?
yirmi beş günlük.
Vay be.
Pembe tezkere. Nasılsın asker?
İyiyim abi.
<laughs>
Tamam.
Sözüne başını koyup da göğsün üstüne, göğsün üstüne. Sen Sivas'ı seyret yar, ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı seyret yar, ben de seni, yar ben de seni, yar.
Ben de seni. Bu garip Ferhat'ın kurbanın olsun, kurbanın olsun. Sensiz bu dünyayı söyle neylesin, söyle neylesin. İste bu canını yoluna sersin, yoluna sersin. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Sivas'ı
La!
Ben de seni, yar ben de seni. Sanma deli gönül.